<clears throat> Şimdi bugün istediğimiz oyunu oynayamadık. Şöyle eğer Galatasaray maçındaki oynadığımız oyuna bakıp bir de bu maça baktığımız zaman gerçekten istediğimiz oyun olmadı. Ta ki 70. dakikaya kadar. Yani 70. dakikadan sonra biraz daha atak oynamaya başladık. Biraz bir şeyler yapmaya çalıştık. Onda da maalesef istediğimiz şeyleri yapamadık. Halbuki bugün özellikle ikinci yarı Fenerbahçe takım biraz oyundan düşünce iyi pozisyonlar yakaladık. Bunları değerlendirebilirdik ama maalesef hem forvetteki arkadaşlarımız olsun hem orta sahadaki arkadaşlarımız olsun istediği şeyleri yapamadı. Yani bugün Galatasaray maçında oynadığımız oyunda her şeyle gerçekten mağlubiyeti hak etmiyorduk ama bugün 65 dakikada oynadığımız oyunda da mağlubiyeti hak ettik. Dediğim gibi de yani ben maçtan önce ve maç başladıktan sonra biraz ikinci yarı hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ben de bir antrenör olarak şok oldum. Çünkü arkadaşlarımızdan daha üstün bir performans bekliyorduk. Maalesef bugün onu yapamadık. Tabii ki bunun bazı nedenleri de olabilir. Bir haftadan beri burada kamptayız. Futbolcu arkadaşlarımız sıkılmış olabilir, bir sürü şey olabilir, konsantresi düşük olabilir. Ligin sonunun olması, ilk yarının olmasından dolayı da demin söylediğimin aynısı konsantresi veyahut da başka düşünceler olabilir. Aradaki kupa maçının oynanması tabii ki ister istemez bir düşüklük oluyor. Ama dediğim gibi yani bugün beklemediğimiz bir oyun oldu. Sadece ikinci yarı son 15-20 dakika iyi bir futbol oynadık. Söyleyeceğim bu kadar. Buyurun.
Hocam öncelikle geçmiş olsun. Ilgaz Çınar, Lig Radyo.
Sağ olun.
Şunu sormak istiyorum ben. Kusura bakmayın, biraz detaylı soracağım. Kayseri Erciyesspor maçında Serkan Balcı'yı orta sahada oynatarak başlamıştınız ve Güven Varal sağ bek başlamıştı. Bugün Nihat'ın olmamasıyla beraber pasaport tercihinde kaleden yana kullandınız ve Efe Ali Özarslan'ı tandemde oynattınız ki atılan 6 tane cross topta da Musa Sow tek başına ciddi pozisyonlar yakaladı. Acaba bu maçta da Serkan orta sahada başlayabilir miydi? Çünkü veyahut da Efe Ali'nin hafta içi performansı mı size bu kararı almaya zorladı yoksa Fenerbahçe'nin oyun kurgusu mu? Onu sormak istiyorum.
Şimdi zaten onu siz sormasanız bile ben söyleyecektim. Şimdi arkadaşlar herhalde siz vardınız basın toplantısına değil mi? Galatasaray maçından sonra. Arkadaşlar benim söylemek istediğim, benim ne Fenerbahçe ile alakam var ne başka. Hayır hayır, benim söylemek istediğim genel olarak söyledim. Ve Anadolu takımların mağdur edildiğini söyledim. Benim söylemek istediğim buydu. Ben ne Fenerbahçe ne Galatasaray ne bu ne o. Bir kere hakemlerin dedim büyük maçlarda etki altında kalıyor. Hata yapmaktan korkuyor dedim şeylere karşı, büyük takımlara karşı. Çünkü örnek de verdim. Bir tane çok basit bir örnek vereyim. Bizim Galatasaray maçında yediğimiz gol, ilk gol. Kendi kalemize attığımız gol. Bir ne faul var ne bir şey var ve benim oyuncuma kart gösteriyor. Bunu kendi sahasında oynadığın zaman büyük takıma yapamazlar dedim.
Ve ben bizim Murat arkadaşımızın ayağına böyle krampon girdi. Ve arkadaşımızı doktorlar aldı, çıkardılar kötü durumda. Faul bile vermedi. Hocam niye faul vermiyorsun dedim. Görmedim dedi. Eğer bunu bir Galatasaraylı'ya yaparsa, ayağına da krampon girerse, görmedim derse o zaman her şey başka oluyor. O zaman sizler de hakemi suçluyorsunuz. Nasıl görmedim? Ama Mersin'i kimse şey yapmıyor, düşünmüyor. Bir tek Mersin değil, bütün Anadolu takımları ilgili. Benim söylemek istediğim, hakemler baskı altında kalıyor. Hem taraftardan mükemmel bir taraf. Bugün de öyle. Galatasaray maçında da öyle. Diğer takımlar için de öyle. Normal. Yani çok iyi yapıyorlar. Yani baskı olarak diyorum. Yani takımın destekleme açısından. Basından öyle bir baskı geliyor. Futbolculardan geliyor. Benim söylemek istediğim, hakem arkadaşlarımıza biraz destek verirlerse, arkasında dururlarsa diğer kurumlar, o zaman arkadaşlarımız rahatça maç yönetebilirler.